فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam diğer soru da şu şekilde. Mesela peygamberlerin bazı duaları bize bildirilmiş. İşte Allah'ım halkı zalim olan bu toplumun içerisinde beni bırakma gibisinden. Mesela bugün böyle bu zor durumlarda olan Müslümanların ne şekilde duaları etmeleri gerekir?
Yani şimdi dualar duanın fıkhındandır arkadaşlar. Zaman, mekan, olay, ona göre Allah'ın ismini kullanmak, ona göre Allah Teala'ya dua etmek. Mesela rahmet bekliyorsan deme ya muntakim bana rahmet eyle. Rahmet bekliyorsan ya Erhamer Rahimin bana rahmet eyle. Düşmanın sana zulmediyor, gücün yetmiyor ona. Ya muntakim, muntakim sıfatınla, Ya Rabbi azim cabbar olan sıfatınla düşmanımdan hakkımı al. Bu türlü duanın adabındandır. Nasıl bir de dua edeceksin? Dua edeceksin ki ümmeti kurtarmak için ne dua var ise onu edeceksin. Bu ümmet meselesine. Ya Rabbi bizim üzerimize zalimleri musallat etme. Musallat etmişsen onları muvaffak etme. Onları birbirlerine düşman et. Onları birbirlerine kendi silahlarıyla birbirlerini öldürsün. Bize güç ver. Vesaire bu türlü duaları yaparsın. Anlatabildim mi? Yeri yerine ümmet için bu türlü dualar yap. İlla ki bir tane tek başına kalmışsa çiftliğin içinde he? Evet Nuh Peygamber dedi ki Ya Rabbi bunları yok et. Çünkü bunları yok etmesen doğurdukları çocuklar bile kafir doğuruyorlar. Had safhaya ama Hazreti Nuh sen değilsin. 950 sene davet yaptı. Onun için bizim örneğimiz Resulullah'tır. Ne kadar sıkıştık, Mekke'de sıkıştılar, dua etmediler. Beddua etmediler. Ve sadece biz zafer ümmeti olduğu için biz her zaman ümmetimiz zafere kavuştursun diye dua ederiz. Ne kadar musallat olsalar bize. Bakın bu ülkede, Türkiye'de öyle musallat olmuşlar ki azan Türkçe olmuş. Kur'an Latince olmuş.
Mesela.
Arapça Kur'an'ı bulan, Arapça azan veren işkence, kırpaçlanır, ölmese zindanlarda çürür. Elinde bir Kur'an-ı Kerim, Arapça mushaf görseler seni kimse bilmez nerede olduğunu. İşkence öyle hal. Bir şapka, tarbuşu, fesi çıkart,
Fattır şapka.
Fatar şapka girmek için 10.000 tane yazmışlar. Ha? Kılıç zoruyla, terörle hükümlerini sürdürmüşler. Oradaki Müslümanlar ya Rabbi yok et Türkiye'yi demekleri caiz değil. Bizi zefere kavuştur. Bir gün onların dualarıyla biz bugüne geldik. Hatta Mehdi gelir yer üzerinde İslamiyet hakim olur yer üzeri cennetin bir alanı olana kadar. Onun için biz mükellefiz. Ne kadar zulüm oldu biz yok et dünyayı diyemeyiz. Bu bizim için bir imtihandır. Allah vermiş. Resulullah yol haritasını bize çizmiştir. Sonuç bu dinindir. Bu dinindir sonuç. Onun için bu din zefere kavuşur. Senin Allah istese kavuşur ama sen ne yapıyorsun? Senin gücün lazım, amelin lazım. Bu din zefere kavuşur. Onun için biz hiçbir zaman kurtarıp ölüp etmeriz. Hatta mahpushanede olsan he? Çok işkenceye dayanamıyorsan ya Rabbi bana güç ver demen daha öyledir ya Rabbi beni al. Yen de şart koşuyorsan ölümden kurtarmak için İmam Buhari şart koşmuş, bab koymuştur. Sahih Buhari'de eğer sen hiç dayanamıyorsan artık işkenceyi de ya Rabbi ölüm benim için daha hayırlıysa hadiste geçti bu fitneden beni fitneye uğramadan yanına al. Anlatabildim? İslam adabı böyledir. Hemen bir daha İslam Müslümana yakışmaz. Anlatabildim mi? Yeri bulmuşsa bu dua haddi aşmadan şahsa genellemez ve tayin eder az öz zamanına mekanına göre. Biz genelde dua ederiz Allah bizi zafer kılsın.
Amin.
Biz bu ümmetiz. Yer üzerine kıyamet gününe kadar hakimiyet İslam'ındır. Ama bu zigzaglar bizim için imtihandır. Sınıfta kalır mıyız yoksa başarıyla geçeriz? Sefer Allah'a kalmış. İstediği zamanda zaferi getirir. Evet.